Beyler hepinize selamün aleyküm. Bugün thumbnail'de görmüş olduğunuz gibi size ortaokul kavga hikayemi, öğretmen çocuğunu nasıl dövdüğümü anlatacağım. Ya bu kanal anı kanalı olacak. Anılarımı anlattığım kanal olacak. Jester abimizin yaptığı gibi milli olma serilerini falan beklemeyin benden. Öyle şeyleri yapmam. Ama sizi eğlendireceğimi, güleceğimi, dertleşebileceğimi düşündüğüm için böyle bir kanalı açtım. Anılarımı anlatacağım. Arkadaşlarımın anısını anlatacağım. İstek olursa takipçilerden gelen anıları da anlatacağım. Fazla lafa tutmayayım, anlatayım. Ortaokuldayız. Ya ortaokul ikinci sınıf. Hani altıncı sınıfa geçmişiz ilk haftalarda. Bizim Türkçecinin çocuğu var sınıfta. Biraz uzun bir hikaye olduğu için dinlersiniz diye umuyorum. E gel zaman git zaman bu çocukla konuşuyoruz falan, aramız iyi. Bir sıkıntı yok. Her şey güzel. Tabi bunda da ego var. Yok değil yani, götü başı ayrı oynuyor. Öğretmen çocuğu olduğu için bir kibir var hep. Böyle üst perdeden bakıyor yani insanlara. Çaktırmasa da yapıyor yani öyle şeyleri. Ya bir yerden sonra ufak ufak tartışmaya başladık. Sınıfta ayrımcılık yapmalar bilmem ne. Ben bu çocukla gidiyorum düzgün bir şekilde diyorum ki kardeşim bak böyle böyle insanlara ayrıcalık şey yapma. İnsanlara kötü davranma. Hani çocuk kendini çok üst perdeden görüyor. Çok kibirli. E tabi bu da benim kanıma dokunuyor. Ya konuşamıyorum da, konuşunca da böyle ters ters konuşuyor vesaire. Bilirsiniz o tipleri, her zaman denk gelmiştir mutlaka, üç beş tane denk gelmiştir hayatınızda. Ya anlaşamamamın nedeni her yerde bir cazgırlık yapması. Ya gidiyorsun geliyorsun, birinci gün susuyorsun, ikinci gün susuyorsun, üçüncü gün boku çıkıyor artık bir yerden sonra. E tabi tartışmalar, ufak atışmalar oluyor. Okul turnuvasında böyle futbol turnuvası oluyor. Turnuvalar düzenleniyor. Çocuk tabi öğretmen çocuğu olduğu için beden hocasından da torpilli yani. Takımın kaptanı. Futbol oyunu, e, futbol turnuvası döndüğü zaman, voleybol turnuvası döndüğü zaman yani kendi arkadaşlarını kadroya alıyor. Kaptan tabii ki de torpilli olduğu için.
Ya garibanları almıyor amına koyayım. Böyle bir problem var hani. Çocuk bizi hor görüyor. Ya gidiyorum düzgünce konuşuyorum. üç beş tane de arkadaşımla beraber. Çocuğa derdimizi anlatıyoruz. Bak böyle böyle bize bir niye böyle hareketlerde bulunuyor falan. Çocuk hiç oralı olmuyor. Annesine şikayette bulunuyor bilmem ne. Annesine gidiyorum. Benim oğlum istediğini yapar. İstediğini şöyle söyler böyle yapar. Yani analı oğullu anladınız. Siz anladınız. Analı oğullu. Tam böyle ya o orospu çocuğu diyeyim yani. Tabii bir yerden sonra ben ve arkadaşlarım bu duruma sessiz kalmaz. Tabii ki de bir eylem yapacağız. Çocuk işte sınıf başkanı olduğu için orada da torpilli, orada da torpilli olduğu için bunun teneffüslerde falan bunu sikimize takmıyoruz. Sınıfta muhabbet ediyoruz. Uyarıyor, kale almıyoruz. Tabii elebaşları da ben olduğum için sürekli ben şikayet ediliyorum. Ya şikayet edilmekten yana da problem yok da biraz fazla mobbing yaptı. Amına kodumun çocukları. Orayı da es geçmeyeyim. Ya bir yerden sonra bu küfürlü atışmalara kadar gitti. Ufak tefek şeyler. Ben ilk başlarda sessiz kaldım. Disiplinlik olduk. Bir oldu, iki oldu. Tabi bu süre zarfında disiplinlik olduk fakat bir torpil var yani, ona karşı var. Türkiye'nin bir gerçeği. Ya bu torpil oluyor. Müdüre derdimizi anlatıyoruz. Müdür sikine takmıyor. Onu anlatıyoruz. O sikine takmıyor falan. Bunun da sınıfta bir tane sevgilisi var. Kız bana yazılıyor. Ben kıza pas vermiyorum. Ama kızla nasıl oluyorsa bu sevgili oluyor amına koyayım. Ya kız okul çıkışı benimle gidiyor evine. Kızı ben bırakıyorum. Aynı binada oturuyoruz. Okul çıkışı benimle gidiyor ama bununla sevgili amına koyayım. Ya kızda da orospuluk var. Ya tartışmalara bu kız da dahil oluyor. Ben de bunların ya Ahmet'i nasıl diyeyim? Ahmet dedim, burayı sansürlerim. Ya da ver gitsin çocuğun ismini. Çocuğun ismi de Ahmet bu arada. Bir sürü Ahmet'ten nereden bulacaksınız? Ya bu çocuğa anlatıyorum bak böyle böyle senin kız bana yazılıyor bilmem ne. Uyuz ediyorum yani. Bel altı muhabbetler.
Bir yerden sonra da patlak verdi. Bu çocuğun da kendi arkadaş grubu var. Okul çıkışı gidiyoruz. Gene bugün tartışmışız yani, öyle bir gün. Tartışmanın ardına ben tekim. Çocuğun arkadaş grubu. Ahmet denen çocuğun. Ne arkadaş dediğime de bakmayın yani. Tam böyle menfaatçi orospu çocuklar hani. Öğretmen çocuğu olmasa suratına bakmazlar. O derece şey. Hop ben şuradan uzayayım. Ya dediğim gibi bunun arkadaş grubu. Gidiyoruz. Gene benim bıraktığım o kız yanımda. Dur ya. Şuraları tamamdır. Yanında eve bıraktığım kız. Yani benimle arkadaş olan kız. Bana yazılan kız. Sözde sevgililer. Bunlar bana laf atmaya başladı. Ya küfürler, kıyametler, ben çocuğa hiçbir şey demiyorum. Tekim amına koyayım, hani ne olabilecek ki? Çocuk üç dört kişi aynı anda gidiyor yani. Yanında üç dört kişi var. Sevgilisi de var, beni zorbalıyorlar. Sıkıştırmaya çalışıyorlar. Sustum. Yok sen gaysin de seni sikiyoruz da bilmem ne. Ağza alınmayacak laflar etti bana kızın yanında. Sustum. Yolda ilerliyoruz. Böyle daha tatlıya yatıyorum. Tatlı e, rolü oynamaya çalışıyorum yani. Salak rolü yapıyorum bildiğin. Tabi baba unutur mu? Ben kinliyim bu konuda. Ben unutmam dayı, bana yanlış yapanı ben unutmam. Bir yerden sonra arkadaş grubu dağıldı. Kız, bu, ben. Üç kişiyiz, gidiyoruz. Yolun ortasında tuttum. Bunu böyle bir dövdüm ki amına koyayım kızın yanında. Hani çocuğun kafayı duvara çarptım amına koyayım. Tuttum tekmeyi bir koydum. Asfaltla böyle birleşti. Ya yapıştı, kaşar oldu amına koyayım. Bunun gözlük mözlük dağıldı. Yolun ortasında kızın yanında dayak yedi, ağlamaya bir başladı amına koyayım. Aa dedim Egemen yarrağı yedin. Kız da oradan bakıyor hala. Yazılıyor orospu biliyorum.
Dur babacım ya, siz ne yapıyorsunuz ya? Ya karıştırdınız amına koyayım. Ya kız şey bıyık altı kıs kıs gülüyor çocuğun dayak yediğine. Ya bir ton küfür kıyamet, çocuk yolda giderken sevgilisinin yanında ağlıyor. Egemen beni dövdü diye. Şaşmamalı, öyle az dövmedim. Yani sağlam dövdüm çocuğu. Bunun devamı eve gidiyorum. Anneannem gibi eve de uğramıyorum. Anneanneme uğruyorum. Oturuyorum. Anneanneme hiçbir şey demiyorum. Oturuyorum sadece. Amına koyayım. Kadın memleketi alt üst etmiş Türkçeci. Benim gariban anneannemin telefon numarasını nereden buldu bilmiyorum. Bulmuş, aramış. Benle konuşuyor kadın. Anneannemin telefon numarasını sen nereden buldun amına koyayım ya? Ne imkanı yok yani. Ya, alt üst etsen imkanı yok. Anneannemin numarasını bulamazsın ya. Buluyor. Konuşuyoruz. Sen benim oğlumu nasıl döversin bilmem ne. Ya dedim hocam senin çocuk bana böyle böyle dedi. Sevgilisi de vardı yanında, arkadaş grubuyla bilmem ne anlatıyorum derdim. Kadın tabi sikinde değil. Yani şey benim oğlumu nasıl döversin o yani. Haklı olup olmamam umurunda değil. Kadının çocuğunu dövmüşüm. Bir de sevgilisinin yanında dövmüşüm yani. Çocuğun karizma yerle eksan olmuş. Ya doğruya doğru şimdi bir kimseyi karısının kızının sevgilisinin yanında dövmek yakışmaz bir delikanlıya ama hak etti. Hak etti babacığım. Oğlum ne, ne oluyor gene ya? Dur. Ya kadın aradı, konuştuk işte böyle böyle, sen göreceksin de bilmem ne de seni polise vereceğim. Yok öyle yapacağız, yok böyle yapacağız. Tabii benim sikimde değil, çocuğum amına koyayım. Nereden bileyim polisi molisi. Adam dövene polis mi gidiyor? Ben ondan bir haberim amına koyayım. <laughs> Haha amına koyayım. <laughs> Yani bu telefonla bu konuşmayı yaptıktan hemen sonra babamla konuşmuşlar bilmem ne. Babam beni arıyor, babama durumu açıklıyorum. İyi bok yedin. Ama haklıymışsın da falan. Babam beni savundu. Normalde babam böyle bir olay olduğu zaman savunmaz yani. Haklı olduğuma kanaat getirdi herhalde ki dur lan ben şu çocuğu savunayım dedi amına koyayım. Ben de hayret ettim. Ondan sonra babamla bu hoca birbirine girdi. Tabi bunlar birbirine girince bu karının kocası susar mı amına koyayım? O da geldi. O çocuğu parçalarım da bilmem ne de benim hakkımda konuşuyor tabi. Ya ben de hiçbir şey demedim. Yani kimin parçalıyorsun amına koyayım? Burası Türkiye Cumhuriyeti. Muz Cumhuriyeti burası. Gerçi eskiden öyle değildi de şu an öyle. Yani dur, ben şu A D C'ye bir daha gideyim. Geldim. Kaysa it canım benim, neyini it ya. Bebeğim neyini niye itmiyorsun? Hop. Buradan aldık kili. Hocası böyle yani bildiğin korkutacak güya, tehdit ediyor. Her yer haberdar olmuş bu olaydan amına koyayım. Nasıl oluyorsa. Her yer haberdar oluyor. Müdürden tut. Allah'ın okula gitmemişim. Olay anlatılmamış. Okuldaki arkadaşlarımın ailemden önce haberi olmuş bu olaydan amına koyayım. Nasıl oluyorsa. Tabi bu tehditler yenilir yutulur cinsten olmadığı için babamın delisi vardı. Ben de okula gidiyorum saf saf masum masum, hiçbir şeyden haberim yok.
Oğlum ya bir ping deme be kardeşim ya. Bir şey anlatıyoruz la. Okula gidiyoruz. Bir bakmışım sınıf benimle konuşmuyor amına koyayım. Sınıf bana sırtını çevirmiş. O hoşlaşan kız pas atmamaya başladı. Allah Allah dedim amına koyayım. Sanki bunları dövdüm amına koyayım. Ne oluyor? Ya diyorum falan. Hocaların hiçbiriyle, özellikle matematikçi sınıf hocası. Ya bildiğin adam beni görünce şeytan görmüşe dönüyordu. Hani benimle konuşmayı kesmiş falan. Tamamıyla sır orta, o, okuldan soğumamın sebebi buydu yani, bu olaylardı. Yani gel zaman git zaman tabii psikolojik baskıdan dolayı böyle okuldan iyice soğumuşum. Ya amına koyayım buradan da çıkmazsın ki be kanka ya. Ayıp ya. Arkadaşlarımın hiçbiri konuşmuyor. Yardımcı olmuyor. Dediğim gibi üç beş tane arkadaşım vardı. Onlar konuşuyordu yani. Bu, bu çocuğa benimle gıcık kapan arkadaşlarım. Oğlum mikrofona vurdum lan. Konuşmuyor falan. Babam da tabii iyice uyuzlanıyor. Ben babama aktarıyorum bu durumları. Böyle böyle. Okulda keyfim yerinde değil. Arkadaşlarım sırtını çevirmiş vesaire. Mutlu değilim ben bu sınıfta. Hocaların hiçbiri benimle tabii konuşmuyor. Sanki amına koyayım peygamber yakmışım. Çocuğu dövdüm alt tarafı ya. Ço- hak etti onu da. Alacağım ondan sonra. Tabii bu işin peşi bırakılmıyor. Okul müdür yardımcısı. Müdür yardımcısı. Oğlum.
Müdür yardımcısı dediğim gibi ya ablalarım vesaire tanıdığı bildiği için ablalarımın okulun başarılı öğrencisi sever, babamı da tanır. Ya beni de seviyordu şimdi, ne yalan söyleyeyim, hani sıkıntı çıkarmıyordum adama, beni sevip saydığı için. Allah razı olsun, onun biraz yardımı dokundu, o da nasıl dokundu. Bu olaylar yaşanırken tabi sınıf bana arkasını dönmüş vesaire. Hoca bu sınıfa giriyor, oylama yaptırıyor. Egemen isteyenler istemeyenler, ya güya kendi kafasında okuldan attırmaya çalışıyor beni. Önce sınıfı değiştirecek, sonra da okuldan attıracak kendi kafasınca. Ben de bunu anlattım. Dedi ki yani Allah Allah dedi, nasıl yapabilir böyle bir şey, yasak dedi bu. Böyle bir şey yapamaz. Tabi bunu öğreniyoruz, şikayetçi oluyoruz. Bir de ne öğreniyoruz? Üstüne bu tabi öğretmen olduğu için çocuğuna sınav kağıtlarından böyle soruların hepsini veriyormuş çocuğuna. Bu çocuk da kıza aktarıyormuş bunları. Sevgili diye geçin. Kız da bu yüzden takılıyormuş. Bu olay ortaya çıkıyor. Bak yalan söylüyorsa orospu çocuğum. Kadının hayatı kaydı benimle uğraşayım derken. Haberim yoktu. Hem bu olaylar üstüne bir de iki buçuk sene gibi bir süre, üç seneye yakın bir süre okuldan uzaklaştırma aldı. Ha. Ya bu da böyle kapanmış oldu. Yani sikmiş, daha doğrusu kapanmadı, daha devam etti bu olaylar fakat kadın için kapanmış oldu. Daha sonraki süreçte de babasıyla yaşadığımız sıkıntılar var. Ya geliyor gidiyordu amına koyayım. Yok benim çocuğuma şöyle yapma. Yok böyle olmasın bilmem ne deyip duruyordu. Geliyordu gözdağı vermeye çalışıyordu. Yok benim çocuğuma yaklaşma. Çocuğu benim yanıma yaklaşıyordu amına koyayım.
Ya demem o ki hakkınızı her daim arayın baba. İstiyorsa sadrazamı solda aşağı olsun amına koyayım. Ya çocuğu da dövdüm, yanına kar olarak kaldı. Annesi üstüne iki buçuk sene uzaklaştırma aldı. Bu olaylar ortaya çıktıktan sonra. Devamında da işte babası geliyordu gidiyordu. Daha farklı yaşanmış olaylar da var bu çocukla ilgili. Şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Bu hikaye de böyleydi. Onun dışında.